Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz bugün sizler için Hande Erçel ve Kerem Bülsün'den en güzel ve en özel paylaşımlarını sizler için hazırladık. Hande Erçel'in bildiğiniz gibi yakında yeni dizisi başlıyor. Başrollerde Hande Erçel ve Burak Deniz'in dizi daha belli olmadı. Bu bildiğiniz gibi Hande Erçin ve Bırak Deniz Aşkına Ben Anlamaz dizisinde başvurularda oynanmıştır. Ve şimdi tekrar röportaj edip yeni dizi çalışmalarına başlattılar. <laughs> Biz de sizler için Hande Erçin.